Dudağında pamuk şeker kalmış. Elim bulaşıyor işte. Dudağındaki pamuk şekere. Ay. Ay. Ne kadın ama. Neredeydin sen?
Pardon da size ne? Neden soruyorsunuz?
Sen benim soruma cevap ver Ada. Neredeydin sen? Ve nereden geliyorsun?
Siz benim soruma cevap verin. Neden soruyorsunuz? Bora Bey, siz yoksa beni kıskanıyor musunuz?
Evet. Kıskanıyorum seni.
Beni neden kıskanıyorsunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bence biliyorsunuz. Ama itiraf etmeye korkuyorsunuz. Beni neden kıskanıyorsunuz Bora Bey? Evet. Evet, sizi dinliyorum.
Tek bildiğim yanımda olmadığın her an seni kıskandım. Sen tek başına yürürken bile ben senin yanından geçen insanları kıskanıyorum Ada. Tek bildiğim bu.
Çok garip şeyler söylüyorsunuz şu an. Özellikle aşka inanmayan biri için.
Kıskanmak. Aşkın göstergesi mi?
Dozunda olursa tuz biberi. Ama dozunu kaçırmamak lazım tabii. <laughs> Bir dakika. Siz... Siz bana aşık mısınız?
Aşıksam ne olur.
Ne yapıyorsunuz Bora Bey?
Ada
Ne yapıyorsunuz?
ağlıyor. Ne oluyor? Ne oluyor Bora, kendine gel. Kendine gel.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.